Sarot Termal Palas Tatil Köyü, Meltemle Zirvedekileri sunar.
Bu hafta neredeyiz?
Göynük'teyiz.
Göynük'te ne yapıyoruz? Bu güzellerle beraber harika bir programla sizlerle oluyoruz. Evet. Evet, her işe besmele ile başla. Bismillahirrahmanirrahim. Akşemseddin Hazretleri'nin güzel bir e, sunumu ile bu güzel çeşmeden bir Fatiha'mızla bu haftaki yayınımıza başlıyoruz. Bolu Göynük'teyiz efendim. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Bu güzel özel anma töreninde, bu güzel günde sizlerleyiz. Halkla bütünleşeceğiz, sizlerle bütünleşeceğiz. Nerede? Zirvede ilçe Göynük'te.
Bolu Göynük ilçesinde otuz üçüncü Akşemseddin Hazretlerini Anma Günü ve Sempozyumu pandemi nedeniyle iki yıldır düzenlenemezken, bu yıl konuklarına ev sahipliği yaparak uzun bir süreden sonra gerçekleşti. Meltemle Zirvedekiler programının da davetli olduğu programda Meltem Dikici, yörenin marka değerlerini ve inanç turizmindeki yerini sizler için araştırdı. Bolu Valiliği'nin girişimleri, Göynük Kaymakamlığı ve Göynük Belediyesi'nin katkılarıyla Akşemseddin Hazretleri Vakfı tarafından düzenlenen otuz üçüncü Akşemseddin Hazretleri'ni Anma Günü ve Sempozyumu yoğun ilgi görürken, Mehteran takımının sunumu programın renkli bölümünü oluşturdu.
Akşemseddin'i Anma Günü çok özel bir törenle bu güzel günü taçlandıracaklar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mehteran takımımız burada ve Bismillah diyoruz ve açılışımızı yapıyoruz. Buyurun.
Astur, Ceddin dedem. Haydi. Ya Allah.
otuz üçüncü Akşemseddin Hazretleri Anma Günü etkinlikleri birinci gün programı yirmi yedi Mayıs Cuma günü Belediye Meydanı'nda İlahi grubunun seslendirdiği ilahi konserinin ardından semazen gösterisiyle sona erdi. Programın ikinci günü tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlarken Bursa İnegöl Mehter takımının gerçekleştirdiği gösteriyle devam eden programda Belediye Başkanı Ahmet Çankaya, İlçe Kaymakam Vekili Fatih Çevik, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, AK Parti Milletvekili Fehmi Küpçü ve Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmalarının ardından Gazi Süleyman Paşa Camii'nde Mevlid-i Şerif programına katılım gerçekleşti. Hamamönü Meydanı'nda düzenlenen yemek programının ardından belediye salonunda gerçekleştirilen panelde Profesör Doktor Bilal Gökkır, Profesör Doktor Haşim Şahin, Doçent Doktor Şaban Karasakal, Profesör Doktor Ahmet Ocak ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Ankara Bölge Başkanı Mehmet Akif Işık'ın konferansının ardından Göynük Belediye Başkanı Ahmet Çankaya'nın hediyeleri takdim etmesiyle program sona erdi.
Göynük Belediye Başkanı Ahmet Çankaya günün anlam ve önemine dair Meltem Dikici'nin sorularını yanıtladı.
Bugün çok anlamlı bir gün. Ne var efendim bugün etkinliğimizde? Başkanımızdan öğrenelim.
Öncelikle Kanal yedi ekibine ve Meltem Hanım olarak sizlere programımıza iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün Akşemseddin Hazretleri'nin otuz üçüncü Anma Günü ve Sempozyumu programımız var efendim.
Sayın Başkanım, bir Akşemseddin Hazretlerini bir anlatalım öncelikle.
Anlatalım efendim. Akşemseddin Hazretleri bin üç yüz seksen dokuz yılında Şam'da dünyaya geliyor. Ee, babası da hoca olduğu için e, yedi yaşında hafızlığını ikmal ediyor. Ahmet Yesevi Hazretleri nasıl Hacı Bektaşi Velileri e, birçok e, bilim adamını, ahi e, liderini Anadolu'ya yönlendirdiği gibi e, Akşemseddin Hazretleri'nin babası Kurtboğan Hamza adıyla anılan mübarek zat da e, Amasya'ya geliyor. Amasya Medresesi'nde müderris olarak geliyor. Akşemseddin Hazretleri medrese ortamında e, hafızlığını da yedi yaşında bitirdiği için kısa sürede e, akademik kariyerini tamamlıyor ve Osmancık Medresesi'ne müderris oluyor.
Çok güzel. Peki bölgeye kattığı değer nedir? Göynük, onu anlatalım.
Çok, çok, çok. Çok. Bölgeye kattığı değer çok fazla. Sadece Akşemseddin Hazretleri değil. E, aynı dönemde yaşamış Hacı Bayram Veli'nin halifesi Ömer Sekkin Hazretleri. on yedinci yüzyılda, yüzyılda yaşamış Debbağ Dede. Yine Ahmet Yesevi Hazretleri'nin e, o zamanda Anadolu'ya yönlendirdiği Gerede'de, Mudurnu'da olduğu gibi Göynük'te de birçok yerde Horasan erenleri var. Kimisi kaşıkçı, kimisi bıçakçı, kimisi debbağ, yani muhtelif meslek gruplarında e, bilim adamlarını Anadolu'ya yönlendirmiş, Rumların içerisinde kendilerini kabul ettirmişler.
Sayın Başkanım, tabii e, bu anma etkinlikleri her yıl devam ediyor. Kaçıncısı yapılacak bugün?
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladık. on beş sene e, benim başkanlık dönemimde devam etti. Ondan sonra da devam etti. Geçtiğimiz yıllarda korona ve Ramazan vesilesiyle e, aktif bir şekilde kutlanamadı. Ama bu sene dedik eskiden olduğu gibi yaygın bir şekilde Akşemseddin Hazretlerini kamuoyuna tanıtalım, takdim edelim.
Çok güzel. Ben biraz da Göynük'ü de anlatmasını isteyeceğim tabii ki. Evet. E, Göynük çok güzel, şirin bir yer. Bugün de e, güzel bir kalabalıkla misafirlerini, konuklarını ağırlıyor. Biraz Göynük'ü anlatalım mı?
Göynük Batı Karadeniz'in en batısında bin sekiz yüzlü yıllarda vilayet merkezliği yapmış, tarihiyle, coğrafyasıyla, Efendim, kültürüyle e, önemli bir merkez. Osmanlı'nın ilk kuruluş yıllarında, Osmanlı'nın kuruluşundan otuz yıl sonra Gazi Süleyman Paşa'nın komutanı Samsa Çavuş tarafından Osmanlı topraklarına katılmış. E, Göynük e, Osmanlı döne, e, Osmanlı'dan önce Selçuklu dönemini yaşamış. Umur Bey Hanlığı'nın merkezi olmuş. Selçuklu dönemini yaşamış. Osmanlı dönemini yaşamış. En önemlisi Kurtuluş Savaşı yıllarında Kuvayi Milliye'ye muazzam emek vermiş. Kurtuluş Savaşı kazanıldığında bin dokuz yüz yirmi yılının kaymakamı Mehmet Hurşit Bey, Kurtuluş Savaşı'nın anısına Hakimtepe'ye abide-i anıt e, diktiriyor, dikiyor ve e, Büyük Önder Atatürk'e de bir telgraf çekiyor. Böyle bir anıt diktirdiğini. Büyük Önder Atatürk de kendisine e, ilk defa böyle bir abide-i anıt diktiği için kendisine teşekkür telgrafı çekiyor. E, Mudurnulu bir profesörümüz bunu kitabında yayınladı. Biz de broşürümüzde buna yer verdik.
Biraz marka değerlerini anlatalım çünkü yoldan şöyle gelirken öyle güzel şeylerle karşılaştım ki en çok dikkatimi çeken de fasulye oldu.
Marka değerlerini de anlatalım. Evet, evet, evet.
<laughs> Biraz anlatalım.
Şimdi e, Bombay fasulyesi. Bizim buralarda iri bakla deriz. Onun markasını aldık. Dik börek markasını aldık. E, uğut, buğday çimlendirilip dövülerek yapılan, kansere de iyi geldiği ifade edilen Uğut'un markasını aldık. E, bizim adımıza e, kurutulmuş, yağı alınmış kurutulmuş yoğurdun adına keş diyoruz biz.
Evet.
Keşin markasını da bizim adımıza Bolu Ticaret Odası aldı. E, su böreğimiz meşhur.
Peki yöresel olarak bir böyle damak lezzeti var mı Sayın Başkanım? Biraz buraya alayım.
Var. Var.
Ee, mesela ne ünlü?
Dolma. E, ke, yaprak dolma.
Yaprak mı?
E, keşli cevizli e, mantı, makarna, e, efendim dik börek e, gibi birçok. Mesela et bizde haşlandıktan sonra e, tabağa konur, belirli bir kıvam aldırılır. Düğünler, düğünlerde, bizim düğünlerde ve iftarlarda menümüz hep standarttır, hiç değişmez.
Ne mutlu.
Şimdi bizim bu restoranlarımız da bu menüyü takip ediyorlar. Gelen misafirler de bundan çok hoşnut kalıyor.
Biz sizin emeğinize sağlık diyoruz. Böylesi güzel kültürel değerlere sahip çıktığınız için sizi de tebrik ediyoruz.
Evet, evet. Ya ben bu bu vesileyle bu vesileyle anma günümüze katkı sağlayan, anma günümüzden önce Göynüğümüzün mimarisinde emek veren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek ve eşi Nevin Gökçek'e, E, yine kayınbiraderim Erpiliç patronu Ali Ericek'e, e, yine anma günümüze destek veren Yıldız Entegre olsun, Köseoğlu İnşaat olsun, yine e, Göynük'te e, turizm işlerini yapan e, Esra Neriman Hanım'a, e, diğer e, katkı sağlayan herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel anma gününün artık güzelliğiyle sizleri de tebrik ediyoruz. Evet, Göynük'e de herkesi bekliyoruz diyoruz. Detaylarla sizlerleyiz. Ekranlarınızdan ayrılmayın efendim.
Göynük'te vatandaşlara da mikrofon uzatan Meltem Dikici, Göynük sokaklarına doğru şöyle bir yol aldı ve sözü etkinliğe katılan konuklara bıraktı.
Evet sevgili izleyenler, Göynük'teyiz. Göynük bugün cıvıl cıvıl. Buranın yöreselleri de bugün tezgahlarda gelen konuklara artık sunum yapıyor. Merhaba. Ne satıyoruz? Evi göster şöyle ballarından. Evet, sizi tanıyalım.
Benim adım Necati.
Necati Bey, e, buranın balı mı meşhur?
Evet.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Bugün nasıl sizce burası?
Çok güzel.
Evet, bir güzel de burada. Nasıl bir gün bugün?
Çok güzel, çok mutluyuz.
Hakkı Bey, siz Göynüklü müsünüz?
Evet. Yok, ben Gebze'den geliyorum.
Buraya geldiniz. Ee, nereden duydunuz buranın etkinlik olduğunu?
Yo, ben buraya devamlı geliyorum.
Ne yaptınız mesela geldiğinizde?
Vallahi bir namaz kıldık, yemek yedik, sizler de seyrettik. Ben de sen, sizler de duymakla mutluluk duyuyorum.
Bakın, şeker fasulye, Göynük fasulyesi, yerli fasulye ve güzel ablam burada. Nasıl, e, her zaman oluyor mu bu etkinlikler?
Her zaman olur, her sene olur bizim buranın.
Buranın fasulyesi meşhur. Neyi var özelliği? Mesela Göynük fasulyesi diyor.
Şeker fasulyemiz var.
Hı hı.
Bombay fasulyesi var, pilav olur, salatası olur, piyazı olur, çok güzel olur. Yöre Ohutlarımız var, çimlenmiş buğdayın özünden.
Fiyatları da uygun yani. Öyle çok.
O bu sergi hep yöreseldir. Buyursun gelsin misafirlerimiz.
Kızlar, sizi tanıyalım mı?
Benim adım Zeynep.
Zeynep.
Benim ismim Zehra. Benim ismim Sevgi.
Herkese ne diyelim? Göynük'e bekliyoruz.
Göynük'e bekliyoruz.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Ha gel, hoş geldin.
Nasılsınız?
Seni bekliyorum. Gel, hoş geldin.
<laughs> Çok güzel. Ben de tesadüf gördüm sizi.
Son derece, son derece mutluyum. Fatih Sultan Mehmet'imizi yetiştiren çok değerli hocamızın bugün anma günü buradayız. Bu kalabalığı görünce örfümüzün, töremizin, geleneklerimizin yaşadığını görüyorum. Atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı bu gelenekleri yaşatmak son derece önemli ve son derece değerli. Bir ülkeyi geliştirmek istiyorsak, güçlendirmek istiyorsak geçmişimizle ve ecdadımızla gurur duymamız lazım. Biz geçmişimizle ve ecdadımızla gurur duymalıyız ki bizden sonra gelen nesiller de bizimle beraber olsunlar. Aynı zamanda Kanal yedinin burada bulunması, Kanal yediye emek harcayan sevgili, sevgili Mustafa Bey'i, Zahit Bey'i, Zekeriya Bey'i de saygıyla, sevgiyle buradan selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel özetlediniz. Sağ olun, var olun.
Evet, sağ olun.
Siz de hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bakın buranın yöresel çok güzel örtüleri var sevgili izleyenler. Bakar mısınız? Bunlar yöreseller. Siz nereden geldiniz?
Biz Kuzuluk'tan geldik.
Sakarya.
Sakarya'dan.
Sakarya.
Vallahi Sakarya bugün burada sevgili izleyenler. Sakaryalılar keyfi biliyorlar. Nasıl buldunuz bugün?
Çok güzel, harika.
Merhabalar. Nasılsınız? Bu kadar pilavı bir arada görünce dedim sevgili izleyenlerim biraz şöyle acıksınlar ekranda. Değil mi? Kaç kilo?
Vallahi kilosunu bilemeyeceğim.
Var mı? Vallahi içinde de güzel güzel etler var sevgili izleyenler. Sadece bulgur pilavı değil bu. Bakın Akşemseddin'i anma günü olarak artık ruhuna Fatiha diyeceğiz tabii ki. Birer Fatiha'nızı okuyun lütfen. Önemli zatlar bunlar. Evet. Sizlere de emeğinize teşekkür ediyoruz. Akşemseddin Hazretlerinin türbesinin olduğu yer. Bir de oraya gidelim. Bir Fatiha'mızı okuyalım. Gelmişken güzel zatımızı da anmış olalım. Hadi bakalım. Buyurun.
Ne bileyim.
İsminiz?
Ayşe Eroğlu.
Ayşe Hanım, buralı mısınız?
Yakın köydenim.
Yakın köyden geldim buraya bugün.
Evet, evet, ziyaret çok güzel.
Nasıl geçiyor günün?
Buyurun Göynük'e hepiniz gelin, bekleriz. Çok güzel burası. Manevi hayat da güzel, yeşillikler çok güzel. Buyurun gelin. Herkesi bekliyoruz.
Akşemseddin Hazretlerinin türbesine doğru geldik. Adımlarımızı atıyoruz ama öncelikle bir duamızı edelim. Bir Fatiha'mızı okuyalım diyorum. Hadi bakalım.
Evet, bize e, tarihe mal olmuş önemli şahsiyetlerden Akşemseddin Hazretleri'nin e, bugün otuz üçüncü anma yıl dönümü. Güzel bir ortam. E, insanlarımız buraya geldiler. İşte türbe ziyaretlerini yaptılar, ibadetlerini yerine getirdiler. İnsanların birbiriyle kaynaştığı, bize bu vatanı vatan yapan, bu vatanı bu halde bırakan önemli şahsiyetleri böyle ziyaret edip böyle anma törenlerinin olması bizi mutlu ediyor.
Ne mutlu. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Bu hafta Göynük'teyiz.
Göynük'teyiz bu hafta.
Evet.
İsim?
Ayşe Aydın.
Ayşe Hanım nereden geldin?
Akçakoca'dan.
Nasıl buldunuz burayı?
Çok güzel, çok beğendim.
Evet, Göynük özel programıyla birlikteydik bu hafta. Kameramanım Numan'la birlikteydik. Numan nasıldı etkinlik? Harika diyor, çok güzel diyor. Bizler de diyoruz ki bu haftalık da bu kadar. Haftaya bir başka ilimizde, bir başka zirve ilçemizde, bir başka zirve il kentimizde buluşmak üzere. Bizde kalın, bizde kalın efendim, zirvede kalın. Evet, hoşça kalın. Göynük'ten hepinize sevgiler, selamlar.
Sarot Termal Palas Tatil Köyü, Meltemle Zirvedekileri sundu.